Suya, toza ve yuh anasını satayım. <laughs> Suya, toza ve darbeye dayanıklı olmadı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Silicon Power'ın Armor A altmış serisi suya, toza ve darbeye dayanıklı taşınabilir hard diskinin incelemesini gerçekleştireceğim. Bir yandan kırıldı mı diye de bakış attım da merak etmeyin. Bu videonun girişini yapana kadar belki yirmi defa yere düşürmüşlüğümüz vardır bu diski. Genelde bu tür taşınabilir disklerde satın alma süreçleriniz oldukça zorlu geçebiliyor. Çünkü ülkemizde taşınabilir disklerde özellikle seçenek oldukça kısıtlı. Fakat bizler de bu noktada gerçekten hatalıyız. Çünkü bu tür taşınabilir disklerde inceleme videoları sizlere çıkartmıyoruz. Bunu fark ettim ve bundan sonra artık taşınabilir disk incelemelerine de ağırlık vereceğimi belirtmek istiyorum ve hiç vakit kaybetmeden şu taşınabilir diskin yapısından, tasarımından başlıyorum. Armor A altmış taşınabilir diskimiz on dört santim yükseklik, seksen altı milim genişlik ve yirmi üç milimlik kalınlığa sahip arkadaşlar. Tabi, e, bu boyutları kıyasladığım zaman rakip taşınabilir disklerden biraz daha kalın oluyor elbette. Ama bunun en büyük sebebi darbeye, suya ve toza dayanıklı olması arkadaşlar. E, genelde standart taşınabilir disklere baktığınız zaman iki buçuk inç S S D'lerle veya hard disklerle aynı boyutlarda. Fakat bu kutunun içinde zaten iki buçuk inç boyuta sahip bir hard disk yer alıyor arkadaşlar. Onu zaten videonun ilerleyen kısmında görürsünüz. Ön tarafı ve arka tarafı siyah plastik bir malzeme. Özellikle ön yüzü oldukça şık çizgilere sahip. Arka kısmında ise bir zemine koyacağınız zaman hem titreşim engelleyici hem de kaymayı önleyici silikon şeritlerin yer aldığını görebilirsiniz. Ama burada iki farklı malzemeye yer verilmiş durumda. Ön ve arka kapak plastik bir malzeme, sert bir plastik, fakat çerçevedeki yeşil olarak gördüğünüz bölge darbeleri emebilmek adına silikon malzemeden yapılmış ki tamamıyla bu plastiğin iç kısmında bu silikona sahip bir şekilde. Kutu içerisinden hem kablosu hem de kablo tutacakları da çıkıyor arkadaşlar. Onu da hızlıca göstereyim sizlere. E, çerçeve kısmındaki yeşil bölgeye iki tane pabuç eklemişler. Kablosunu dilerseniz sabitleyebiliyorsunuz ki kutu içerisinden de o şekilde çıkabiliyor. Yerinden rahatlıkla sökmeniz de mümkün. Ben sağ ve sol kısımda bulunan o siyah pabuçları da söktüm arkadaşlar. Şu an sade haliyle görüyorsunuz. Kablosu da ayrı bir şekilde elimde duruyor. Yaklaşık yirmi beş santim uzunluğunda U S B üç sıfır tip A konnektörüne sahip kablodur bu ki hard diskinizin hemen alt bölgesinde silikon bir kapak yer almış. Bu kapağı açtığınız zaman bağlantısını U S B üzerinden gerçekleştirebildiğinizde görebilirsiniz. Bilgisayarınıza tak çalıştır özelliği de bulunuyor. Yani herhangi bir yazılıma da ihtiyaç duyulmuyor bu tür taşınabilir disklerde. Bağlantı veri yolu U S B üç nokta bir Gen bir ara birimine sahip bir şekilde arkadaşlar. Bu da beş gigabitlik veri transferini mümkün kılıyor ki gerçi içinde bulunan hard disk beş gigabitlik veri transferlerine ulaşmak, çünkü o yaklaşık beş yüz elli altı yüz megabaytlara denk geliyor arkadaşlar. Bu sebeple eğer ileride bunun içindeki hard diski söküp S S D takmak isterseniz buna da elverişli, çünkü iç kısmı iki buçuk inç S S D veya hard disklere uygun şekilde tasarlanmış arkadaşlar.
E, hemen arkasında vidalar bulunuyor. Bu vidalardan ön ve arka kapağı yerinden tamamıyla sökebiliyoruz. Sizlerin de görebildiği gibi darbe emici silikon tamamıyla iç kısımda hard diski ve hard diskin bağlı olduğu devreyi çerçevelemiş durumda. E, bunun bu şekilde tasarlanmış olması çok mantıklı bir hamle. Çünkü genelde sizler bu videoyu izlerken bile aklınızda bir soru işareti olabilir. Abi işte ön ve arka kapak plastik. Bu plastik kapak kırıldığında yere değdiği zaman yine bir zarar gelmeyecek mi içinde bulunan hard diske? Silikon çerçeve iç kısımda diski çerçevelediğinden dolayı hard diskinize yine zarar gelme durumlarla karşılaşmazsınız. Ki zaten ben yanımda bir çekiç bile barındırıyorum. Tutuyorum aslında. Barındırıyorum ne demek? Normalde her daim arka cebimde taşıyorum bu çekici arkadaşlar. Efsane. Gerçekten çok dayanıklı. Yani ben daha ne yapayım? Dediğim gibi bu videoyu çektiğim andan beri, bir dakika eğilip şu diski alayım abi. Çektiğim andan beri belki elli defa düşürmüşümdür. yüz defa kaydettik çünkü. Üstteki plastik bile ince ve esnek bir yapıda olduğundan dolayı zarar görmüyor. Suya dayanıklılık noktasındaysa açıkçası U S B girişteki silikon koruma beni çok tatmin etmedi. Komple suyun içine sokarsanız buradan içine sıvı alabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Ama işte nasıl diyeyim, suyla temas etti, üstüne su döküldü, içecek bir şey döküldü, kahve döküldü, çay döküldü. O yuva yatay bir şekildeyken, yatay bir şekildeyken içine öyle kolay kolay suyu almaz diyorum ve iç kısımda bulunan hard diskimizin özelliklerine geçiyorum. Benim elimdeki Armor A altmış bir terabaytlık kapasiteye sahip olan model ve iç kısımda Toshiba'nın M Q sıfır dört model bir iki buçuk inç hard diski yer alıyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz megabaytlık cache belleğe sahip oldukça güzel modellerden bir tanesidir. beş bin dört yüz R P M'lik de dönüş hızına sahip bu hard diskimiz. Genelde bu tür iki buçuk inç boyuta ve beş bin dört yüz R P M dönüş hızına sahip diskler yedi bin iki yüz R P M dönüş hızına sahip disklere nazaran biraz daha düşük okuma yazma performanslarına sahip olabiliyorlar. Ki benim de Crystal Disk Mark üzerinde yapmış olduğum testlerde yüz kırk beş megabayt okumayı ve yüz kırk altı megabayt yazma oranlarını elde etmiş durumdayım. Şahsen gayet normal olduğunu belirtebilirim. Sonuçta hard diskten bahsediyoruz. İçinde bir S S D olsaydı emin olun beş yüz altı yüz megabayt okuma yazma performanslarına ulaşabilirdik. E, zaten kullanılan kontrolcüsü U S B üç nokta bir Gen bir veri yolunu barındırdığından dolayı okuma yazma performansını maksimum değerde kullanmanıza da destek sağlıyor. Ama burada şunu belirteceğim. E, kabloyu, sadece kabloyu demeyeyim ama bu taşınabilir diskten yüksek performans almayı istiyorsanız muhakkak U S B üç sıfır girişine takmanızı da öneriyorum arkadaşlar. Peki bu diski kimler satın alır veya hangi amaçla kullanabilirsiniz?
Ben mesela özellikle sistem incelemelerinde bazen dahili bir S S D montajı yapıyorum kasalara veya harici diskler üzerinden oyunları yedekleyebiliyorum. Bu sebeple aşırı derecede taşınabilir diske ihtiyaç duyan biriyim. Ama bazı arkadaşlar mesela PlayStation'da, Xbox gibi cihazlarında taşınabilir diskler yardımıyla oyun yükleyip kurabiliyorlar. O noktada Armor A altmışın konsola bağlanma desteği de bulunuyor. Yani konsol gibi cihazlarınıza bağlayıp oyunlarınızda rahatlıkla oynayabilirsiniz bu diskle. Açıkçası tasarımı olsun ve sağlam yapısı olsun benim beğenimi kazandı Armor A altmış. Zaten bu tür taşınabilir diskler aldığınız zaman gerçekten de darbeye, suya, toza dayanıklı olmasına özen gösterin sizler de arkadaşlar. Çünkü yanınızda taşıyorsunuz, çantanıza koyuyorsunuz, yeri geliyor elinizde taşıyıp bir yerlere gidebiliyorsunuz. Elinizden düşürmeniz mümkün olabiliyor veya bazen sinirleri fırlatabilirsiniz bile. Konsola takıyor olursunuz, konsolunuzdan düşer, sökerken elinizden fırlayabilir. E, bu noktalarda dediğim gibi darbeye dayanıklı olması sizler için bir avantajdır. Çünkü gerçekten ülkemizde artık en küçük donanım bile çok yüksek meblağlara çıkmış durumda. E, bu diskin şu an ülkemizdeki fiyatı altı yüz T L civarında arkadaşlar. bir terabaytlık modeli için bunu söylüyorum elbette arkadaşlar. Fakat şöyle bir kampanya da olacakmış. İçinizden yararlanmak isteyen veya Gen dört ara birimine sahip N V M E M iki almayı isteyenler varsa muhakkak bunu değerlendirsin. Silicon Power'ın iki terabayt kapasiteye sahip U S yetmiş Gen dört N V M E M iki S S D'si hepsi burada da dört bin üç yüz T L bandında satılacak. Genelde Gen dört N V M E M iki S S D'ler ve iki terabayt kapasiteye sahip olan modeller beş bin T L civarında satılıyor arkadaşlar. Hem N V M E M ikisi uygun fiyatlı olacak hem de onun yanında bu taşınabilir diski de hediye verilecek. O kısmı değerlendirmek isteyenler için video altına zaten link ekleyeceğim. Dediğim gibi Silicon Power'ın Armor A altmış bu şekildeydi. Başka değinecek bir noktası kalmadı. Dediğim gibi darbeye, suya, toza, her türlü dayanıklı arkadaşlar. Eğer sağlam, al bunu sana atayım aço, sağlam taşınabilir bir terabayt kapasiteye sahip bir disk istiyorsanız Silicon Power'ın bu ürününü yüzüme atma, değerlendirebilirsiniz diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.